Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Şu sabah sabah şöyle anlık duygularına, düşüncelerine bir bakalım isterim. Sizinle ilgili e, bu süreci nasıl atlatıyorlar bir görelim. Kolektif açılımlarda arkadaşlar yüzde yüz uyumlanamazsınız. Bunun farkındasınız. Fakat e, bu kolektifte birçok e, yüksek oranda uyum görebiliyorum. Kolektife tamamen ait olup olmadığınızı öğrenmek adına da aç, özel açılımlarda yedi yirmi dört bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, yazdığınız yorumlardan, yaptığınız beğenilerden e, çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelerime de hoş geldiniz diyorum. Ben şimdi niyetimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alırsanız bir açılıma başlayalım. Kısa bir açılım olacak. Çok uzun sürmesin diye düşündüm. Evet. Kolektifin aklındaki kişi. Kolektifle ilgili anlık olarak hangi duyguları ve düşüncelerdesin? Evet. Anlık duygu düşüncelerine bir bakalım. Görüyorsunuz sanırım. Şimdi arkadaşlar kolektifteki birçok kişi burada arada bir uzaklık var. Ya bu ayrılıktan bahsediyor bize ya da e, aranızdaki soğukluktan ya da şehir uzaklıklarından bahsediyor diyebilirim. Şimdi aranızda gerçekten e, ruhsal anlamda bir bağ var. Buradaki eril dişil dengesinin kaybından bahsediyor. Sizinle gerçekten dengelendiğini, ahenk içinde olduğunu geçmişte fakat sizden uzaklaştıktan sonra bunların e, kendisinin dengede duramadığını, bunun da artık daha farkındalığına vardığını, e, geçmişte bunun farkında olmamış gerçekten de. Çünkü bunu yaparken bu düşünceyle yapmamış. E, bir şeyleri hmm, halledebilirim, yapabilirim düşüncesiyle, kendi başına olabilirim düşüncesiyle yapmış olabilir. Ya da yaptıkları her neyse burada, sizinle bu aradaki uzaklığı sağlayan her durum neyse, bununla ilgili artık aydınlandığı bir süreç var. Dar bakıyormuş, yani kalıpları varmış, blokajları varmış, bir türlü kabul edemediği durumlar varmış ama bunlarla ilgili artık bakış açısı değişmiş. Bakın, süreç sizi askıya almış. Aslında bitmiş, bitmiş bir süreçten bahsetmiyoruz burada. Bitmemiş. Sadece askıya alınmış bir süreç. Bu askıya alınmayla da bir şeylerin farkındalığına varmış. Bakış açısı at gözlülüğünden çıkmış, artık daha geniş çerçevede sizi görmeye çalışıyor.
Burada bir konfor alanı e, meselesi var. Buradaki konfor alanındaki kişiler kendileri buradan çıkamadılar bir türlü. Bir konfor alanları vardı. Bu konfor alanları ister iyi ister kötü fark etmez. Kendi alıştıkları ortamdır bunlar. Bu alıştıkları ortamdan bir türlü çıkamadılar şu ana kadar. Ama uzaktan uzaktan böyle bakmaya çalıştılar. Size gelemediler ya. Ya da size e, bu kalbi sunamadılar bir türlü. Hep o konfor alanı onlara e, bir engel koydu. Yaptıklarından dolayı yap, bu engeller kondu aslında. Çünkü siz çok güçlüsünüz, siz ayakta duruyorsunuz her anlamda. Maddi manevi ya da öyle görünüyorsunuz ona karşı. Yaptığı yanlış seçimlerin ya da size uğrattığı hayal kırıklıklarının farkına varmış bu yüzden de burası. İki tane kart attı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık bu uzaklığı bitirmek, tekrar iletişim kurmak istiyor. Olayları yani hızlandırmak istiyor arka arkaya. Yani bu kadar e, yoğun bir farkındalığa varmış aslında diyebilirim. Kalbi elinde, size teslim etmek istiyor bu kalbi ama bununla ilgili sadece şu anda düşünüyor, yatıyor. E, gece gündüz sizinle şu anda vakit geçiriyor olabilir. Uzaktan bazı planlar yapıyor ama bir şey görüyor mu? Belki görmüyor. Ama düşünüyor ve plan yapıyor. Ya da sizinle geçmişteki yaptığı, yaşattığı hayal kırıklıklarını düşünüyor. Sizi güçlü görünce tabii ki ona hiç e, mail vermediğinizi görünce böyle bir düşünce almış onu diyebilirim. Kıskanç olanlar çok fazla. Şimdi burada e, karşı taraf çok kıskanç diyebilirim. Kadın ya da erkek fark etmez arkadaşlar. Ya da kadın olarak bizim arkadaşlarımız da çok kıskanç olabilir. Burada kıskançlık size çıkmış olabilir. Bu kıskançlık yüzünden şu anda kendi içinde hala bir e, engel oluşturduğunu söyleyebilirim. Bazılarının bu kıskançlık çok yoğun, aşırı bir duygu belirtisi olarak gösteriliyordur. Bu yüzden kıskançlıkla ilgili geçmişte sizin kalbinizi kırmış olabilir. Çok fazla kıskanç olduğu için sizin kalbinizi bu noktada güvensizlik yaratarak kırmış olabilir arkadaşlar. Şimdi farkındalığa varıyor dedim ya, sürekli olarak bunu, bunu yapmaya başladık. Uzun süredir karar vermeye çalışan kişiler artık karar veriyorlar. Çünkü e, bu uzaklık onlara yaramadı. Başka şehirlerde olanlar var. Başka evlerde tabii ki. Ya da aynı ev içerisinde küslük yaşayanlar da vardır ama burada daha çok e, ayrılıklardan bahsediyor bana. Bu ayrılıklar kimisi evliydi ayrıldı, kimisi sevgiliyken ayrıldı, kimisi daha flört aşamasında ayrıldı. Ama arada bir ruhsal bağ oluşmuş bunlarda. Çünkü ne yaşadığınız değil, aslında geçmiş yaşamdan ne getirdiğiniz de buradaki durum. Öyle söyleyeyim. Sizi takip ediyor. Bir enerjisi var. Yani bir şekilde size e, farklı bir fikirle, farklı bir düşünceyle bir şekilde adım atmak istese de önce sizi takip edip sizin ne yaptığınızı görmeye çalıştığı bir süreçten geçiyor diyebilirim.
Bu gücü el, elde edecek mi? Tabii ki elde edecek. Çünkü e, bu artık sizin yanınızın daha güvenli olduğunu biliyor. Size gelmek, size kalbini sunmak bu yüzden istiyor. Sizin kalbinizi çok fazla kırdı. İletişim kanalları çok tıkalı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bu tutkusal bir kıskançlıkla ilgili, tutkusal bir durumla ilgili de bu kanallar tıkalı olabilir. Yani o kadar yoğun bir duygu, tutku içerisinde ki bu kanallar tıkalı. Konuşamıyor, söyleyemiyor da şu anda. E, gelip konuşsa aslında hızlandırsa bir şeyle çözülecek ama bunu yapamadı daha. Yapamadığı için şu anda kendine kızgın, öfkeli olabilir. E, kıskançlığı patlıyor olabilir bir şekilde. Ya da üçüncü kişilerle ilgili bazı engellerden de bahsediyor olabiliriz burada arkadaşlar. Aile o engeli. Bazılarının kendi ailesi vardır. Üçüncü kişileri vardır. Eşi vardır. Bu yüzden burada bir onların kıskançlık durumlarıyla yaşadıkları sorunlar vardır. Ama bunun kadersel bir süreçten geçtiğini, kadersel olarak bu durumları tekrar kısır döngüyle yaşamak istemediğini, o yüzden bir durduğunu, düşündüğünü, çünkü artık hamlesi azalmış. Öyle diyeyim, şansı azalmış. Eskiden kendisi çok fazla e, bu durumu görmezden gelmiş, umursamamış, e, heba etmiş aslında birçok şeyi. Ama şimdi bunun farkında, çünkü seçim arifesinde. Eğer bunu seçim yapmazsa zaten kendi hayatında aynı kısır döngüyü yaşayacağını farkına varmış. Bu seçimle size gelecek mi? Gelecek. Gelince ne yapacak? Tabii ki zafer kazanma odaklı olduğunu bize burada söylüyor. Devam edelim başka kartlarla arkadaşlar. <clears throat> Şu anda e, şu aranızdaki uzaklık onun merkezinde. Aran, ayrılık yani onun hedef aldığı, sürekli olarak bunu düşündüğü bir süreçte diyebilirim. Göz arkada mı? Tabii ki arkada. Hep böyle gitmiş. Belki sessizce uzaklaştı. Ama göz arkada mı? Tabii ki arkada. Bakalım duygu ve düşüncesine bakalım. Yani dedim ya, daha önce e, çok fazla heba etmiş bu ilişkideki birçok şansı. Şimdi artık o yüzden titiz davranıyor. Böyle hesaplamalar yapıyor. Yani yaptığı mantıksal davranmaya çalışıyor. Çünkü bir süreç artık aydınlanmış onda. Geçmişteki yaptıklarıyla ilgili yüzleşmiş. Bu konuları açığa çıkmış kendince ve bu yüzden de çok düşündüğünü söylüyor. Birçok kişi burada gurur yapmakta haklı. E karşıdaki eğer kadınsa bu gurur yüzünden de bu kalbi kırmış olabilir. Bakın şu anki sizlerin gurur yapması haklısınız da karşıda gelmeyen kişi kadınsa bu gurur yüzünden de bu durumları yaşatmış, hayal kırıklığı. Bakın altında da hayal kırıklığı. Bu gurur bir işe yaramıyor arkadaşlar.
Hayal kırıklıkları bu gurur yüzünden yaşanıyor. Bakın buradaki ikilem bazılarında maddi anlamda dengesiz durumlar içerisinde oldukları için bu kariyer olur, parasal olur ya da eş durumu olur. Yani farklı bir eşi vardır ya da sizin eşiniz vardır. Bunlarla ilgili e, durumların artık açığa çıktığını, artık bunlarla ilgili e, olmaması gereken durumların, üçüncü kişilerle ilgili durumların açığa çıktığını söylüyor. Bunları çok düşünüyor, yargılıyor, titiz davranıyor. Ne yapması gerektiğiyle ilgili bu konuda çok fazla titiz davranıyor. Kalp acısı artık bir şekilde güvene gelmesi lazım. Cesareti kırılmış, özgüveni yok. Çünkü kalp acısı yarattı karşıdakine size. Bu yüzden de özgüven ve cesaretini toplaması gerektiğinin farkında. Duygusal olarak şu anda ne yapacağını bilemeyen bir aklınızda kişi var arkadaşlar. Tutku olarak çok yükselmiş de olabilir. Ya da e, üçüncü kişilerle aldattığı, aldatıldığı sonuçlar ortaya çıkmış, baskın yemiş olabilir. Çünkü siz ortaya çıkmış olabilirsiniz. Mesela üçüncü kişiyseniz, onun hayatında bir eşi varsa mesela siz ortaya çıkmışsınızdır. Ya da o aldattıysa, gitti bir şey, başka bir şey bahane ettiyse bu ortaya çıkmıştır. Ya da sizden evli olduğunu gizlemiştir de bu artık ortaya çıkacaktır. Bu süreçte bunların ikilemini yaşıyor. Yani ortaya çıkan bir şeyler var. Artık kalp acısı burada. Dengeye getirmesi lazım bunları. Bu önünü göremez hallerden çıkması lazım derken bunu artık bir kararla, bir seçimle buradan uzaklaşacağını bize ve size doğru geleceğini burada bize gösteriyor arkadaşlar. Bu hayal kırıklığı artık mutluluğa çevirmek isteyecek. Mutlu olmak istiyor çünkü sizinle. Bu mutluluğu da özlediğini söyleyebilirim. Hemen devam edelim buradan. Bakalım duygu düşüncesi neymiş? Sizinle buluşmak isteği içerisinde, çünkü size aşık birinden bahsediyorum. Belirsizlikler onu korkutuyor. Sizinle köklü bir ilişki içerisinde olmaya çalışsa da burada gördüğünüz gibi o altında ruh eşi bağlantısı verdi zaten bize. Köklü bir ilişki içerisinde olmaya çalışsa da şu anki bu korku onda size gelme durumu yaratıyor. Sizinle bir araya gelmek, konuşmak, çözmek, artık bu kalp kırıklıklarını düzeltmek duygusu, düşüncesi yaratıyor. Sizler beklenti içerisinde olduğunuzu biliyor. Aslında çok beklemişsiniz bu süreçte. Onlar şu anda bir de eşleriyle ilgili olanlardan bahsedelim. Ya eşleriyle ya anneleriyle ya da çocuklarıyla ilgili bazı alma verme dengesini kuramadıkları bir süreç var. İki kadın arasında. Bu dengeyi kurmak istiyor. Çünkü size aşık bu kişi. Bu dengeyi kuramamış. Bu alma verme dengesini oluşturamamış. Sizi e, birinci versiyon bu. İkinci versiyonda da sizin enerjiniz e, Şu anda onun için ilahi eş noktasındasınız bağlantı olarak. Sizin şefkatiniz, bolluğunuz çok fazla onunla uyuşuyor. Öyle diyeyim. Size daha önce başkaları yüzünden, başkalarının lafıyla, sözüyle hareket ederek, gerek annesi, gerek e, çocukları, gerek eşi ya da etrafındaki sosyal çevresindeki herhangi biri, dostu gibi gibi kişiler yüzünden sizin olan e, bu süreci e, hep askıya almış, size olan bu süreçte hep alıcı noktada kendisi olmuş, verici noktada olan siz olmuşsunuz. Ama şimdi bunun farkında ki bu dengeyi sağlamak istiyor. Siz onun artık yeni başlayacağı bir aile gibisiniz. Öyle diyeyim. Buradaki iki enerjide de aslında şöyle diyeyim, iki, ikisi de sizsiniz gibi görünüyor. Buradaki denge sağlanmamış. Hem maddi denge, bakın burada maddiyat ve maneviyat vardır. Buradaki dengeyi sağlamak durumunda. Siz bütün hepsini vermişsiniz. Hem maddi hem manevi olan sizin ona verdiğiniz birçok şey var. O da bunu vermek istiyor. Sizinle başlangıç yapmak istediği bir süreç. Dünyada maddi manevi artık siz onun eşisiniz. Yani onun yuvasısınız, ailesisiniz gibi gördüğü bir süreçte. Yani aile gibi gördüğü. İlla ki hani aile olacaksınız diye bir şey yok. Ama sağlam, sevgi dolu, aşk dolu, maddi manevi her şeyini bana akıtan, benim de ona akıtmam gereken kişi olarak görülen kişisiniz. Erkek ya da kadın olun fark etmez arkadaşlar. O yüzden de bu dünyada artık o dünya içerisinde ikinizi bir arada görmek istiyor ve geçmişi temizlemek, sıfırlamak istediği bir süreçte. Hızlıca size gelebilir arkadaşlar. Çünkü kendisine öfkeli, kendisiyle arasında şu anda bir, yani etrafındaki insanlar yüzünden de çatışma yaşıyor olabilir. Bundan dolayı hızlıca size gelme potansiyeli var. Bir de buradan alalım. Sonra olası yakın gelecek yapacağım. Anlık duygu düşünceleri nelerdir dedik. Bakalım. Çok fazla dua ediyor artık bu noktada. Çünkü bu şansı kaçırmak istemiyor arkadaşlar. Aranızda uzak şehir ülke farklılıkları olabilir. Engelleri aşmaktan bahsediyor. Bu engeller onu durduramaz. Neden? Çünkü sizi, e, sizi dilemiş daha önce. Bu dileğinin gerçekleşeceğinden umut ediyor zaten. Sizi şans olarak görüyor. Bakın artık bunu dönüştürmek istiyor. Uzaklığı bitirmek. Bu uzaklık engeli ister eş olsun, ister anne baba olsun, ister çocuk olsun, ister uzak yollar olsun ya da kariyer olsun, ne fark eder. Burada sakladığı, gizlediği durum ya da sizden giderken ki bu durum Artık e, aile olmak noktasına onu götürüyor. Çünkü geçmişte bunları hep gizli gizli yapmış, kaçmış, sorumluluk almamış. Ama şimdi daha sorumluluk alarak, daha istikrarlı bir şekilde size gelerek sizinle aile olmak istediği bir noktaya getiriyor. Ama bunlar şu anda nasıl? Gizli. Çoğunuz görmüyor olabilirsiniz ya, ya da hissetmiyor olabilirsiniz ne düşündüğünü. Burada güçlü bir şekilde artık elde etmekten bahsediyor. Çünkü çok fazla istiyor artık sizi. Ve sizinle aynı çatı altında olma isteği çok fazla olmuş. İmparator noktasında bir adım atacak. Öyle diyeyim. Ya da imparatoriçe. Ya da kadın erkek fark etmez. Buradaki süreçte sizinle olan yaşamı, e, duygusu, düşüncesi dönüşüyor arkadaşlar. Bu dönüşüm nereye doğru gidiyor? Size doğru geliyor. Çünkü savrulmuş sizden gittikten sonra beni affet dediği bir süreçten geçiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü savrulmuş bir anda. Rüzgar nasıl savurduysa o rüzgar tekrar toparlar diye düşünüyor. Şimdi gelelim olası yakın gelecek eylemine. Peki olası yakın gelecekte kolektife adım atacak mısın? Atarsan nasıl bir adım atacaksın? Şimdi burada bir haber vardır, görüyor musunuz? Yani artık iyileştiği noktasında. Bir gökkuşağı ve bir güvercin burada gördüğünüz gibi bir haber getiriyor. Kalp kırıklıkları, aradaki düşmanlıklar, soğukluklar ne varsa artık burada bununla ilgili bir haber. E, adım atacak mısın? Evet, adım atacak tabii ki. Bu süreç onda, çünkü hile, hileli davranıyor şu anda. Bu hile kötü bir hile olduğunu düşünmüyorum. Şu andaki bu durumu saklıyor, gizliyor olabilir. Ya da kendi bile daha farkında değildir. Bakın eylem enerjisi ne kadar yükseliyor. Bu eylem enerjisine geçiyor ve bu haberler size adım atarak gelecektir. Ne için gelecek? Artık daha mutlu bir yaşantı, daha mutlu bir döneme geçmek için, kalp kırıklıklarını onarmak için. Çünkü sizinle geçmişte gerçekten mutluymuş. Onun hayatında şu anda belki düşmanlıklar vardır. Çatıştığı insanlar vardır. Kavga ettikleri vardır. Bunlarla da ilgili artık bir çözüm oluşturup sizin kalbinizi tekrar kazanmak adına bir eylem yapacak. Burada onu gösteriyor. Bakın buradaki düşmanlık sizinle. Bu düşmanlık derken tabii ki düşmanlık değil bu. Arada soğuk bir savaştan bahseder. Soğukluk vardır. Sizin duruşunuzdan kaynaklı soğukluk vardır. Ha, bir de bunun dışında bazıları için de mahkemelik durumlar var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu mahkemelik durumlarla ilgili gizlenen, saklanan ya da e, bunu sonuca ulaştırmak adına bazı güce erişecek artık. Yani mahkeme vermezse verecek. İşte mahkemelik durumu sonuçlandıracak ya da varsa. Bununla ilgili e, gizlediği, sakladığı, kaçırdığı ne varsa bunları çözüme ulaştıracağını söyledi. Sizi aile olarak görüyor demiştim ya, maddi manevi huzur bulduğu, aile olarak gördüğü bir yersiniz. Bununla ilgili artık bir haber alacak mısınız? Tabii ki alacaksınız. Çünkü eylem noktasına geliyor kendisi. Daha önce fırsatları kaçırmış. İlahi ona tekrar bir fırsat sunacak. Gördüğüm kadarıyla bu fırsat sizinle olan şefkati, sevgisi çok ihtiyacı olduğu için ona verilecek. Artık birçok şeyi gördüğü için ona verilecek. Bu güç, e, büyücünün gücü fazladır. Bunu yapmak için e, elinden geleni e, ilahi süreçte alacağını söylüyor. İstikrarlı olamayanlar, daha önce sorumluluk sahibi olamayanlar, sorumluluktan kaçanlar, bunlarla ilgili bir süreç yaşanmış. Hep kendi bencilliğiyle e, kavrulmuş, yanmış. Fakat şimdi bu noktada bu bencilliği yıkacak mı? Tabii ki yıkacak. Olası yakın gelecekte adım gelecek mi bakalım. Zaman çok geçmiş. Hala bekliyorsunuz, bekliyorsunuz ama bir havadis ve bir aşk havadisi. Bakın yoğun bir aşk duygu içerisinde size doğru gelmekten bahsediyor burası. Bu duyguyu, bu düşünceyi yaşarken sizin de hala bir e, yol gözler tavrınızın olabileceğini düşünüyor aslında. Bu kadar zamana rağmen. Çok uzun zamanlar da geçmiş olabilir arkadaşlar. Bunun üzerine bir tane atmak istiyorum. Evet, karar. Artık çünkü netlik kazanmamış birçok şey. Bununla netlikle ilgili bir başlangıç yapılacak mı? Yapılacak ve artık sizden uzaklaştığı gibi size doğru gelerek sizin yanınızda güvenli hissettiği bir noktaya gelecekmiş diyor. Şimdi bu haber e, size hani toy olarak gelmeyecek. Artık biraz daha güçlü bir şekilde gelecek. İmparator ya da imparatoriçe. Çünkü toy durumlarda artık e, o kadar yanıldığını anlamış ki. Toy kalmış çünkü yaptıkları her şeyde. Siz bu kadar ak- e, akıcı bir sevgi ve şefkat ya da maddiyatla sunarken onlar toy kalmış bu konuda ama artık daha böyle cevval, daha böyle atılgan, daha hareketli bir duruma gelecek. Çünkü ancak bu şekilde sizi elde edebileceğini de farkında. Bakın kavuşmak hattı burası bize. Kavuşacaksınız öyle görünüyor. Çünkü daha ciddi olacağını söylüyor. Daha istikrarlı ve şifalandırıp geleceğini söylüyor. Çok fazla dua ettiğini söyleyeyim ben size. Bu dualar artık onun merkezine gelmiş, maneviyatı yükselmiş.
Bu dualarla yanıp kavruluyor. Ve sağlam, ciddi bir, yavaşmış belki ama artık daha sağlam, daha ciddi, daha aydınlık, daha, daha böyle eril enerjisi yüksek bir yapıda, bütün negatiflikleri çözebilecek bir güce gelerek size adım atmaktan bahsetti burası arkadaşlar. Şifalandırma enerjisi içerisinde sizi aile, ailesi olarak gördüğünü ben size söylemiştim. Bu ay döngülerinde onun şu anki durumlarını telafi etmek istediğini görüyoruz. Bakın telafi kartı, şifacı kartı çıktı. Şifalandırıp bunları telafi edeceğini söylüyor. Burası bize olası yakın gelecekte. Kavuşma verdi ben gördüğünüz gibi. Peki bir de şuradan alalım arkadaşlar. Şimdi evlerinde onların hasta e, birileri olabilir. Heh. Üzerine de yıkım attı zaten. Burada bir kayıplar da olabilir. Bir yıkımları olabilir. E, bu her türlü bir yıkımdan bahsediyor olabiliriz. Maddi manevi yıkımdır. Ya da e, bir aile kaybı ya da sevdiklerinin birinin kaybı onlarda yaşanıyor olabilir. Hasta olan birileri vardır. Onların üzüntüsü çok fazla yıkım yaratmış olabilir. Ama siz onların merkezindesiniz arkadaşlar. Bu yıkım aslında kötü değil. Şimdi bu yıkımla bir başlangıç var. Bu yıkımda sizi hatırlıyorlar artık. Her yıkımda belki maddi yıkımları var. Belki manevi ya da kişi kayıpları var. Sevdiklerinden birilerinin. Ve bu yıkım sizi hatırlatıyor onlara. Tekrar size gelmek. Siz onların artık merkezine oturuyorsunuz diyebilirim burada. Pusulayı size çevirmekten bahsetti. Ve buradaki merkezde sizi tekrar bu romantik zamanları yaşamak istiyor. Tekrar sizinle o dönemlere geçmek adına başarı kazanmak istediği bir süreç var. Evet, bu sizsiniz. Çünkü siz ona aşıksınız aslında diyebilirim. Ve e, o da kendisindeki bu aşkı farkında. E, bunu gösteremiyordu daha önce. Bunun farkına varıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar merkezde artık kendi aşkının farkına varan birinden bahsediyorum. Eylem yapabilmek adına ya da işte duygularını sunabilmek adına başarı kazanmak istiyor. Yeni bir başlangıç, aşkta yeni bir başlangıç gördüğünüz gibi. Bu onlarda gibi aşk ve güneş. Eril enerjisi yüksek gördüğünüz gibi eril enerjisi hem tutkusal hem duygusal anlamda çok yüksek. Bu yüksekliği de yaşadığı bir kayıp. Bu kadın ya da erkek fark etmez arkadaşlar. Yaşadığı kayıp neyse, işte maddi kaybı, aile kaybı ya da e, manevi anlamda çöküntü içerisinde olduğu bir süreç, ama onu ilahi olana yaklaştırmış, dualara götürmüş ve sizin farkındalığına varmış. Size olan duygularının farkındalığına varmış diyeyim ben daha doğrusu. Hem tutkusal hem duygusal anlamda bu aşkı tekrar canlandırmak istediği bir eylem enerjisine geçiyor arkadaşlar. Bir tane işaret kartı almak istiyorum.
Evet. Barış ve kavuşma dedi zaten bakın. Arkadaşlar bu işaretimiz de o kadar güzel geldi ki. Barış ve kavuşma. Burada içtenlikle kucaklayacağınız, birbirinize kavuşacağınız bir süreçten bahsediyor. Mutluluğu istiyor ya, çünkü bu yıkım onda aydınlanmaya doğru gidiyor. Ee, ve tekrar bir başlangıçta bu barış ve kavuşma işaret olarak bize, hayatımıza geldi. Meleklerimiz ne diyor? Toprak kraliçesi olarak siz varsınız burada. Siz e, sağlamsınız, güvenilirsiniz, cömertsiniz, nasıl yaratıcısınız ve e, sizin farkınıza varıyor burada arkadaşlar. Ve toprak onlusu. Sizleri uyanışa geçen onlar gördüğünüz gibi sizi ailesi olarak kabul ettiği bir meleklerimizin de bunu onayladığını söyleyebilirim. Sizi ailesi olarak kabul ediyor burada ve çok mutlu bir aile hayatı. Her anlamda maddi manevi bir mutluluktan bahsetti burası. Ve son olarak da olası yakın gelecekte size adım atacak mı, nasıl atacak diye soralım. Aile olarak adım atacak. Yani aile derken ciddi, güvenilir, sağlam. Çünkü siz öylesiniz. Sizi kaybettiği için çok kötü hissettiği bir süreçten geçmiş. Bakalım. Evet, bunun üstüne daha bir şey atmama gerek yok aslında. Kadehlerin onlusunu verdi. Dünyanın eğlence, cennette gül bahçesiyim demiş. Bu aradaki ayrılık onda o kadar büyük bir yoksulluk oluşturmuş ki artık bunun farkına varmış birinden bahsediyorum. Bu adımı atacak mısın dediğimde artık ey aşıklar dünyayı terk etme zamanı. Sizin elinizden tutup artık bir noktada sizden gidecek olan, bu acının farkında olan birinden bahsediyorum. Sizden gidecek demişim, pardon, çok özür dilerim. Sizinle gidecek olan bir kişi, kişiden bahsediyorum. Ve tamamlanma noktasında artık fil gibi olarak daha mücadeleci, daha güçlü bir şekilde geleceğini bize söyledi. Ve e, ait olduğunuz yer nereyse orada o güvenli alanda sizinle bir e, hayali olduğunu, sizinle bir başka yakaya geçeceğini, güvenli olan tarafa geçeceğini bize söyledi. Çok güzel verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünün enerjisi iyiydi. Umarım ki bu süreçte, bu ayın sonuna kadarki süreçte yine adımlar devam eder ama güzel adımlar gelsin diyorum. <coughs> Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese güzel bir cumartesi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Özel açılımlarla buluşmak için de yedi yirmi dört bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.